Herkül nağme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Talip olduğumuz şeyleri kemali ciddiyetle takip etme, endişe duyduğumuz şeylerden de kemali ciddiyetle uzak durmaya çalışma. Aslında bir hadis-i şerif de bunu işaretliyor yani. Selâsun men kunne fî vecede halâvetel îmân. Üç şey vardır ki bir insanda bulunuyorsa o imanın tadını tadmış demektir. İmandan haberi var demektir. İmanı biliyor demektir. İşte sokakta, evde, efendim camide şunun bunun demesine göre bir iman elde etme başkadır esasen. Onun tadını duyuyor gibi olma başkadır. Ve onun tadını kaybedeceği endişesiyle bir zehir yutuyor gibi olma hali başkadır bunlar. Selâthun men kunne fîhî vecede halâvetel îmân. Üç şey vardır ki onları yaşayan, bulan imanın tadını tadmış demek. Gerçek imandan haberi var demektir. Sürekli onu kaybetme endişesi taşır. Akıbetinden endişe etmeyenin akıbetinden endişe edilir. O mukaddes, o mübarek, o kazandırıcı, o cennetin peylenmesinde, rüyetin peylenmesinde, rıdvanın peylenmesinde tek sermaye olan iman çok önemli bir şeydir. Bunu kaybedersem sıfır. Hadis-i şerif ona müflis diyor. En yekûnallâhu ve resûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâ. Allah ve Resulünü her şeyden fazla sevme diyor. En yekûnallâhu ve resûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Allah ve Resulü her şeyden artık bir sevgiyle onların gönüllerine otak kurmuş olması lazım. Dil beyti hudadır anı pake ile sivadan kasrine nüzul eyleye Rahman gecelerde diyor. Allah gönle tecelli eder. Onu semanın şu katında bu katında arşte birinci semaya indi şeklinde düşünme bu zahirilerin, bir kısım selefilerin yanlış, galatlı, işin ucu gidip teçsime bir yönüyle hayize dayanan yanlışlıklardır. Allah Celle Celaluhu her zaman sizin kalbinize mütecellidir. Evet, onu anlayamayız. Fakat Hazreti Pir güneş misaliyle anlatıyor. Onun şualarını şöyle farz edin, renklerini şöyle farz edin, radyasyonlarını şöyle farz edin, işte sıfatları gibi. Nasıl her an sizinle beraber? Aynen öyle.
En yekûnallâhu ve rasûlü habbe ileyhi mimma sivâhuma. Sonra ve en yuhibbel mer'e la yuhibbu illa lillah. İnsanlara karşı geçen de yine bir münasebetle dendiği gibi hakkı olmadığı halde bazılarına karşı duyulan aş- aşırı sevgi, mübalağalı bir sevgi, dengesiz bir sevgi insanı maksadının aksiyle tokatlanmaya müstahak hale getirir. İnsan maksadının aksine tokat yer. Kimden? Sevdiğinden. Çünkü öyle bir sevgiye liyakatı yoktur onun. Allah Celle Celaluhu kanunu olarak, tekvini bir emri olarak liyakatı olmayan kimselere karşı duyduğunuz o aşırı sevgiden dolayı, alakadan dolayı onların eliyle sizi tokatlar. Seviyorsanız Allah için seveceksiniz. Bu Allah'a yakın bir insan. Allah'ın bir sanatı başta, sonra Allah'ın sanatı olmasına göre bir iç donanımı var bunun. İmanla gönlünü mahmur kılmış. İslamiyet'i bir yönüyle hayatın en önemli meselesi olarak benimsemiş. Müslümanca yaşıyor. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ı adım adım izliyor sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bundan dolayı sevilir. Buna el-hubbu fillah deniyor. İsterseniz diğer yanıyla da el-hubbu fi Resulillah diyebilirsiniz. El-hubbu fil iman diyebilirsiniz. El-hubbu fil İslam diyebilirsiniz. El-hubbu fil Kur'an diyebilirsiniz. Kur'an'da beraber olma, onu paylaşmada, Allah'a imanı paylaşmada, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığı paylaşmada onu sevebilirsiniz. Çünkü aynı sofraya oturuyorsunuz demek. İşte bundan dolayı ona el-hubbu fillah deniyor. Bir de Allah'a karşı isyan ediyor, baş kaldırıyor. O zaman da o sıfatlara karşı belli bir tavır alma, ona da el-buğzu fillah deniyor. Allah için buğz etmek. Küfre buğz etmek. Zavallı kafire değil. Küfre buğz etmek. Böyle olursa şayet onu o menhus sıfattan, o melun sıfattan kurtarma düşüncesi, mülahazası, azmi içinizde belirir. İnkara sapmış gidiyor, ilhad içinde yuvarlanıyor. Masi içinde, bataklıkta yürüyor gibi yürüyor. İşte olumsuz sıfatlara karşı bence bir tavır belirleme, onlara karşı buğz etme. Ne yapayım ki ben bu insanı o olumsuz şeylerden, o bataklıktan, bataklık içinde boğulmadan kurtarayım?
Buna da el-buğzu fillah deniyor, konuyla alakası yok. En yuhibbel mer'e la yuhibbu illa lillah. Kişiyi sırf Allah'tan dolayı sevmek, Allah'tan ötürü sevmek. Ve en yekre en yaude fil küfri ba'de iz engazahullah. Bu bazı hadis kayıtlarında var. Ba'de iz engazahullah. Ve en yekre en yaude fil küfri ba'de iz engazahullah kema yekrehu en yaude fin nar. Allah Celle Celaluhu imanla onu küfürden sıyırıp çıkardıktan sonra yeniden küfre dönmeyi hafizan Allah. Aman kayarım, küfre düşerim, cehenneme gitme gibi kerih gördüğü takdirde amanın cehenneme giderim, amanın cenneti, cemalullahı, rüyeti, rıdvanı peyleyebilecek bu sermayeyi kaybederim diye yüreği tir tir titriyorsa imanın tadını tatmış demektir o. Yoksa öbürü şekilde dolaşıyor demek. Yüzeysel bir Müslümanlık yaşıyor demek. Onu Allah affetmez mi? Cennete koymaz mı? Cehennemden uzaklaştırmaz mı? O bize ait değil. Men kâle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dehalel cennet. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen cennete gireceğine inanır, herkes hakkında hüsnü zan besleriz. Ama hakiki mümin bir vicdan mümini, onu kendi iç dünyasında derinlemesine duyan, güzellikleri kendi enginlikleriyle duyan, çirkinlikleri de kendi enginlikleriyle duyan, güzelliklere karşı hayiş izhar eder, onları görmeyi hep teşne bulunur. Çirkinliklerden de yılandan, çıyandan uzak durduğu gibi uzak durmaya çalışır. Hadisin ifadesi çerçevesinde cehenneme gidiyor gibi onu kerih görür diyor. Bu o meseleyi derinlemesine duymaya vabeste. Yoksa başkaları suri ve şekli bir rahatlık içinde meseleyi götürürler. Kendilerini çok iyi bir mümin zannederler. Ama ne imanı kaybetme endişesi vardır onlarda, ne de öyle çok ciddi bir aman cennete gireyim, Cenab-ı Hakk'ın cemalini göreyim, mahiyete ereyim, teveccühat-ı sübhaniye ile serfiraz olayım, Efendimizle aynı sofraya oturayım sallallahu aleyhi ve sellem, mahiyeti nebeviyeyi aynı zamanda ben de başkalarıyla beraber paylaşalım. Öyle bir derinliği yoktur, sığdır onlar. İnsan dünyada nasıl sığ yaşıyorsa, öbür tarafta Allah'ın nimetlerinin istifadesi de, onları duyması da öyle sığ olur.
Onu derinlemesine yaşayan, vicdanında derinlemesine duyan, imanı şeker şerbet gibi her zaman duyan ve küfürü de hafizanallahu teala zehir yutuyor gibi kerih gören bir insan, kabiliyet ve duygular inkişaf ettiğinden dolayı öbür tarafta avam halkın tadından lezzet alınacak şeyin bir tane lezzet almasına karşılık onlar yüz kat lezzet alırlar. Zaten orada yaşadıkları yerde cehennem gibi endişe verici bir durumda söz konusu değildir. Müslümanlık böyle bir şey. Evet, herhalde Mehmet Akif de onu bu ağır yanıyla duyduğu bir anda Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile alemi aldatmaksa maksat aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördüm hep makberededir mezarda. Müslümanlık bilmiyorum ama galiba göklerdedir diyor. Meseleye kendimiz adına o kadar nevmit bir mülazayla bakmamalıyız. Başkaları hakkında da suizan ifade eden öyle bir suizanla girmemeliyiz. Hüsnü zannımızı hüsnü zanni min hüsnül ibade, bir ibadet saymalı, başkaları hakkında hep hüsnü zan beslemeliyiz. Kendimizin de yese düşmemesi için o mevzuda şöyle böyle reca sayılabilir, recaya vesile sayılabilecek çok küçük şeyler bile olsa onlara tutunarak Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden istifade edeceğimiz mülahazasını kaybetmemeye bakmalı. Bunlar ayrı mesele. O meseleleri derinlemesine duymak, imanı derinlemesine duymak, zevk etmek, küfürden ürkmek, hafizanallah, ya düşersem içine, kalbinin tir tir titremesi ayrı bir mesele. Evet, böyle zor bir yolda yürüyoruz. Müslümanlar böyle bir zor yolda yürüyorlar. Ama işte bu mülahazalara bağlanır, meseleyi vicdanına mal ederse zannediyorum herhalde sürekli ilahi teyidatla kaymadan, sürçmeden yürür. Allah'ın izni inayetiyle kaymadan, sürçmeden Cenab-ı Hak yürümeye muvaffak kılsın. Günümüzde de çok zor, işin doğrusu çok zor.
Elli türlü hadiseyle hırpalanırken, o gelip bir taraftan dürtüklerken, birisi başka bir taraftan bir çelme atarken, birisi yaptığınız en masum şeyleri bile olumsuz gösterirken, o olumlu şeyleri engellemeye çalışırken, kalbinizi istikamet içinde tutmanız, Müslümanca yaşamanız oldukça zor. Ama her şeye rağmen bu zora talip olanlar bence onun hakkını vermeye çalışmalıdırlar. Hakkını vermeye. Herkes kendi karakterinin gereğini sergiler. Küsmemeli, darılmamalı, mukabeleyi bilmisil kaideyi zalimisinde bulunmamalı, affetmeli, olumsuzlukları güzel tavırlarla def etmeye çalışmalı. Bu dünyayı bir yönüyle alacaklı bir insan gibi yaşamalı ve öbür tarafa da alacaklı bir insan gibi gitmeli. Verecekli bir insan olarak gitmemeli. Orada çok cebbar, çok hattar insanlarla karşı karşıya kalırsınız. Alacaklarını mutlaka sökerek alırlar sizden. O zaman kaybedersiniz. Ama alacaklı olarak giderseniz oraya, herkese karşı burada civanmertçe davranmışsınız. Hiç olumsuz bir tavırda bulunmamışsınız. En olumsuz tavırları bile bir tebessümle savmuşsunuz. Selam demiş geçmişsiniz. Dolayısıyla alacak üzerine alacak, alacak üzerine alacak. Bir bu var, öbür tarafa böyle gitmek çok önemlidir. Verecekli olarak gitmek, başkaları alacaklıysa şayet orada kaybedersiniz hafizan Allah. Alacaklarını ısrarla isterler, söke söke alırlar onları, sevabınız gider, sevap elde etmişken hafizan Allah kaybetmiş olursunuz. Buna kazanma kuşağında kaybetme denir. Ama alacaklı olarak giderseniz oraya, bir Allah'ın izni inayetiyle çok endişeye mahal yok. Bir de başkaları için de bu çok önemli. Çünkü siz buradaki civan mertliğinizi, şuur altı olmuş o civan mertliğinizi orada da yaşarken Allah'ım ben bu alacaklarımdan vazgeçiyorum dersiniz. Kendinizin sevinmesi yanında aynı zamanda başkalarını da sevindirmiş olursunuz. Ne kadar verecekli insan varsa, küfründen dolayı verecekli insan varsa, hasedinden dolayı verecekli insan varsa, rekabetinden dolayı verecekli insan varsa, yok yere sizinle uğraşmış insan varsa, Öbür tarafta hakkınızı helal etmek suretiyle bir de böyle çok önemli bir civan mertlikte bulunmanın inşirahını yaşarsınız. Ve aynı zamanda yakayı kaptırmış o insanlar o gün telaşla, endişeyle ya bunlar alacaklarını alırlarsa kaybederiz. Onları sevindirmenin inşirahını yaşayacaksınız. Onları memnun etmenin inşirahını yaşayacaksınız. Böyle mi gitmeli yoksa verecekli olarak başkalarını alacaklı hale getirmiş olarak mı gitmeli? Civan mertliğin gereği bence, yiğitliğin gereği alacaklı olarak gitmektir. Orada da aynı zamanda civan mertliği yaparak başkalarını sevindirmek için Allah'ın izni inayetiyle alacaklı olarak gidin bence. Çünkü almayacaksınız nasıl olsa orada. Hani bir arkadaşınız diyor ya, elli seneden beri benim aleyhimde demedik etmedik şey bırakmayan bir insan, ona bile şahsım hesabına, Allah'la ait meseleler Allah'a ait, Efendimiz'e ait meseleler ona ait. Onların vekili değiliz biz. Onlar onu affederlerse olur. Ama ben bana ait haklar mevzunda davacı olmayacağımı belki elli defa söylemişimdir. elli defa davacı olmayacağım. Bu kadarcık bile olsun onları sevindirme bence civan mertliğin ahirete uzanan bir yanıdır. İnsan öyle civan mert olmalı ki orada. Da civan mert derken hani hadis-i şeriflerde var. Zenginlerle, civan mert zenginlerle ülema bir yerde, irşad erleri, irşad kahramanları cennet kapısına yanaştıklarında cennet kapısı nedir, kapı nasıldır, oradan nasıl içeriye girilir, öbür aleme ait o meseleleri bizim resmetmemiz, fotoğrafını tas tamam ortaya koymamız mümkün değil. Fakat bizim anlayabileceğimiz bir dille anlatılıyor. Cennetin kapısı. Mallarını Allah yolunda infak etmiş. İlahi kelimetullah için infak etmiş. Mesela medreseler açmışlar. Kervansaraylar açmışlar. İnsanların hayrına neler neler yapmışlar. Ve alimler yetiştirmişler burada. O alimler de insanları irşad etmişler. Cennet kapısına geldiklerinde dünyadaki yaptıkları bu civan mertlik adeta o şuur altı müktesebat, o şuur altı donanım, o şuur altı ön kabul, o şartlanmışlık, olumlu şeyde o şartlanmışlık oraya da uzanıyor gibi.
Ülema zenginlere diyor ki, siz servetinizi harcamasaydınız, sarf etmeseydiniz ne medrese olurdu, ne okul olurdu, ne araştırma merkezi olurdu, ne de ülema yetişirdi. Siz servetinizi sarf ettiğiniz için böyle oldu. Onun için lütfen buyurun, en evvela siz girin, biz burada bir süre daha bekleriz. Onlar da derler ki bize semahatin, civan mertliğin, cömertliğin ne demek olduğunu siz anlattınız. Bize o dini duyguları siz aşıladınız. Siz olmasaydınız biz öyle yapamazdık ki siz girin, onlar siz girin, onlar siz girin. Ve nihayet sonunda ülema ikna edilir. Ülema önce girer cennete, sonra da agniya arkalarından girer deniyor burada. Bu orada bile sergilenebilen bir civan mertliği anlatıyor. Bence burada civan mert olmak lazım ve bu meseleyi ta oraya götürmek lazım. Orada da civan mertlikle davranmak lazım. Allah öyle yapsın bence. Ona ihtiyaç var.